Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Mutlak değer soru çözümleri TYT ile alakalı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Mutlak değer, sonrasında üslü, köklü, çarpan, oran orantı diye devam edeceğiz. Basit eşitliği bitirdik, sıralamayı bitirdik ve şimdi mutlak değerle alakalı soru çözümü. Evet, ilk sorumuza başlayalım. X sayısının 3'te 1'inin Y sayısının 4'te 1'den olan uzaklığı. Uzaklık deyince hemen X sayısının 3'te 1'inin Y sayısının 4'te 1'ine uzaklığı. Hangisinin önde hangisinin arkada olduğunu bilmiyorum. O zaman ne yaptım? Mutlak değer kullandım. Peki X gördüğüm yere 12 gelmiş. 12'nin 3'te 1'i 4. Y gördüğüm yere K gelmiş. K bölü 4. O da kime eşitmiş arkadaşlar? 3. Bir ifadenin mutlak değerce 3'e eşit olması için içerisi sen ya 3'müsün ki dışarı 3'te çıkmışsın. Sen ya da eksi 3'müsün. O zaman diyorum ki 4 eksi K bölü 4 3 ise 4 eksi K bölü 4 eksi 3 ise hop bunu bu tarafa aldım 1, K'nın buradan 4 çıktığını, hop bunu bu tarafa aldım 7, K'nın 28 çıktığını. K 28 ve 4 ise cevap ne olacaktır arkadaşlar? 32 olacaktır. Geçtim bir sonraki soruya. Öğretmenleri Yahya ve Halil'e mutlak değerce x eksi k küçük ve eşittir 3, mutlak değer x eksi 3 küçüktür k eşitsizliklerini veriyor. Onlara bu eşitlikleri sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye soru soruyor. Yahya ikinci eşitlikte 17 tane tam sayı olduğunu söylüyor. Bu önemli. Şimdi buradan başlıyorum. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Mutlak x küçüktür a ise x eksi a ile a arasıdır. Bunu unutmayacaksınız. Bu cepte bir kere. O zaman mutlak değer x eksi 3 küçüktür k ise x eksi 3 eksi k ile artı k arasında olmalıdır. Demek ki x neredeymiş? 3 artı k ile bunu bu tarafa attım. 3 eksi k arasında. Bunu buldum. Peki hocam burada kaç tane sayı vardır? 3 artı k'dan küçük olan sayı kimdir? 1 çıkart. 2 artı k. 3 eksi k'dan 1 büyük olan sayı kimdir? 4 eksi k. Burada kaç tane sayı varmış? Bu ikisiyle beraber toplamda 17 tane sayı varmış. Biz terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Artış miktarı 1 nasıl olsa. O zaman son terimden 2 artı k'dan ilk terimi çıkartıyorum. Eksi 4 artı k ve 1 ekliyorum. Kaça eşliyorum? 17'ye eşliyorum. K, K, 2K. Artı 2 eksi 4. Eksi 2 artı 1 eksi 1. Öbür tarafa attım. 18 K 9. Kesin yanlış yaptım. K, K. Ne yaptı? 2K. Artı 2 artı 1 3. 3 eksi 4 eksi 1. Öbür tarafa attım. Artı 1. Vallahi doğru yapmışım. K 9. K'yı cebe attım.
Halil'in birinci eşitlikte bulacağı en büyük tam sayı değeri. Şimdi K'yı 9 bulduk ya. Halil rahat. Mutlak değer x eksi 9 küçük ve eşittir 3. O zaman bu eksi 3 ile x eksi 9 3 arası değil midir? O zaman eksi 9'u her iki tarafa atarsam 6 ile 12 arası değil midir? Eşitlik de olduğu için alabileceği en büyük değeri kaçtır arkadaşlar? 9 olacaktır. 12 olacaktır. En büyük tam sayı değeri. Şekildeki sayı doğrusu üzerinde bir sayısına eşit uzakta bulunan A ve B sayıları işaretleniyor. Bir sayısına eşit uzakta bulunan. Bir sayısına eşit uzakta. X birim uzakta olsun. O zaman şurası 1 artı x. X birim geride olsun. O zaman şurası nedir? 1 eksi x. Bunlardan bir tanesi A'ymış, bir tanesi de B'ymiş. A kare artı B kare. Yani 1 eksi x'in parantez karesi artı 1 artı x'in parantez karesi eşittir 2,5'muş. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Aynısını öbürsü için de yaparsam 2x kare artı 2 benim için 2,5'muş. O zaman 2 tane x kare benim için 2,5 diyelim şuraya, yarımmış. O zaman x kare ne olacaktır? Yarım. 1 bölü 2. Bir daha 2'ye böl 1 bölü 4. X karenin çeyrek olması için x'in artı eksi 1 bölü 2 olması lazım. X'in artı eksi 1 bölü 2 olması lazım. Peki. Ama evet x olabilir. Artı eksi 1 bölü 2. A eksi B farkı kaçtır? Arkadaşlar x'i 1 bölü 2 alırsam şu ifade kaç olur? 3 bölü 2. Yarım ekledim. Yarım çıkarttım. O zaman bu ifade ne olur? 1 bölü 2. A ile B farkı. Bakın eksi 1 bölü 2 de verebilirsiniz. Önemli değil. X'e ben şimdi 1 bölü 2 verdim. 1 bölü 2 verirsem 1 artı bölü 2, 3 bölü 2, 1 eksi bölü 2, 1 bölü 2. A ile B farkı. Bir tanesi A olsun, bir tanesi B farkı olsun. A ile B farkı her halükarda kaç olacaktır arkadaşlar? 2 bölü 2'den 1 olacaktır. Gerçel sayı ekseninde eksi 1 ve 7 sayılarına eşit uzakta bulunan bir x sayısı. X sayısı eksi 1 sayısından ve 7 sayısına eşit uzaktaymış. A'nın B'ye uzaklığı A eksi B'dir. Ama mutlak değer. X'in eksi 1'e uzaklığı mutlak değer x eksi eksi 1. X'in 7'ye uzaklığı mutlak değer x eksi 7'dir. Bakın eksi 1 ve 7 sayılar eşit uzaklıktaymış. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Mutlak değer x artı 1 mutlak değer x eksi 7'ye eşittir. Ya bu mutlak değer 4'e mutlak değer 4 de olabilir. İkisi de aynı işaret, aynı ifade olabilir. Bu mutlak değer 4'e eksi 4 de olabilir. Yani bir tanesi diğerinin eksisi de olabilir. O zaman x artı 1 eşittir x eksi 7 ifade edebileceğim gibi x artı 1 eşittir eksi x artı 7 de diyebilirim. Hocam bunu eksi çıkaramaz mıydık? Fark etmez ki. Aynı şey. Bu eksi 4'e 4 de olabilir. Hatta eksi 4'e eksi 4 de olabilir. 2x'in 6 olması birinci ifade olarak x'i 3 buldum bu cepte.
2 ve 10 sayılarına eşit uzakta bulunan 2 sayısından 10 uzaklığı mutlak değer y eksi 2, 10 sayısından 10 uzaklığı y eksi 10. Bakın ikisini de eksi çıkartıyorum. İkisini de artı çıkarabildiğim gibi. Eksi y artı 2 eşittir eksi y artı 10. Bakın buradan boş bir şey gelmez. Çünkü bu eksi 5'e eksi 5 olabilir. 5'e 5 de olabilirdi. İkisini artı çıkartmakla ikisini eksi çıkartmak aynı şeydir. Şimdi bir tanesini eksiyle çıkartıyorum. Eksi y artı 2 o da eşittir y eksi 10. O zaman bunu bu tarafa atarsam 2y eşittir 12'den y'yi 6 buldum. X eksi y farkı kaçtır? 3 eksi 6 ile 6 eksi 3 mutlak değerce birbirine eşit olacağı için cevap 3 olacaktır arkadaşlar. Güzel bir soru. Mutlak değer x eksi 1 artı mutlak x küçük ve eşittir 3. Mutlak değer x eksi 1. Sen her zaman pozitifsin. Mutlak x. Sen de her zaman pozitifsin. Ya sen büyük mutlak değer. Senin ne işin var abi? Mutlak değer x eksi 1 artı mutlak x küçüktür 3'müş. Bunu cebe attım. O benim çünkü başımı ağrıtıyordu yani canımı sıkıyordu. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey gördüğünüz zaman sayı doğrusunda çözmek en optimal çözümdür. Sayı doğrusu. Bu olayı sıfırlayan iki tane noktam var. Mutlak x'i sıfırlayan değer 0, mutlak x eksi 1'i sıfırlayan değer 1. Bakın birden büyük olan yerleri, 0 ile 1 arasındaki yerleri ve 0'dan küçük olan yerleri beraber konuşalım. Birden büyük olan yerlerde mutlak değer x eksi 1, 2'ler, 3'ler, 5'ler onlar için hep pozitif. Pozitifse aynen çıkar. Mutlak x de pozitif. Yani 2x küçüktür 4, x küçüktür 2. Bu ne diyor biliyor musunuz? Şimdi x küçüktür 2 ise ne diyor? Abi diyor bu birden büyük olan yerlerde sistemi sağlayan değer sadece 2'den küçük olan değerlerdir. Sakın x'e 2 verme mesela. 2 eksi 1, 1. 2 dışarıdan çıktı. 3 küçüktür 3. Çelişki. 2 dahi verme diyor. Hatta 3 hiç verme diyor. 4 verme diyor. Bunlar hep çelişki. Ne vereyim ben? 2'den küçük olan yerlere vereyim. O zaman birin çözüm aralığım. 2'den küçük olan yerler. Kime kadar? 1'e kadar. 1 ile 2 arası. Çözüm aralığım 1. 0 ile 1 arasına bakalım. 0 ile 1 arasında mesela diyelim ki 0.5. Burası negatif davranır. Eksi x artı 1. Burası pozitif davranır. Küçüktür 3. 1 küçüktür 3. Bu doğru bir şey. Doğru bir şey ne demek biliyor musunuz? 0 ile 1 arasında her şey sizi sağlayacak demektir. O zaman sizin ikinci çözüm aralığınız 0 ile 1. Bu arada biraz sonra 1'e ayrıyetten bakacağım. Sistemi sağlıyor mu sağlamıyor mu diye. Çünkü bunları birbirine ne yapacağım? Birleştirmiş olacağım. <coughs> Sıfırdan küçük olan yerlere bakalım. Eksi x artı 1. Çünkü sıfırdan küçük olan yerlerde burası daima negatif davranır. Bu da daima negatif davranır. Küçüktür 3. Eksi 2x küçüktür 2. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. X eksi 1'den büyük. Sıfırdan küçük ama yani ta eksi 10'a eksi 100'e gitmiyor. Eksi 1'den de büyük olması lazım. X eksi 1'den büyük. X 0 ile eksi 1 arası. X eksi 1'den büyük. 0'a bakalım sağlıyor mu? 0. Burada 1 oldu. 0. 3 birden büyük. 0 sistemi sağlıyor. 1 sistemi sağlıyor mu? Evet, 1 sistemi sağlıyor. Eksi 1 sistemi sağlamayacaktır büyük ihtimalle. Eksi 1, eksi 1, eksi 2. Dışarı 2 diye çıktı. Eksi 1 dışarı 1 diye çıktı. 3 küçüktür 3. Çelişki. He, bu ifade eksi 1'den başlıyor. Bu buna bağlandı. Bu da buna bağlandı. Ta kaça kadar gidiyor? 2'ye kadar gidiyor. Eksi 1 ile 2 arasında olacaktır arkadaşlar. A sayısına uzaklığı en çok B birim olan sayıların oluşturduğu aralık AB ile gösterilir. 3 sayısına olan uzaklığı, 3 sayısından olan uzaklığı en çok 5 birimmiş. Yani 5'ten küçük ve eşitmiş. 7 sayısına olan uzaklığı en çok 3'müş. Yani 3'ten küçük ve eşitmiş. Şimdi bu iki kümeyi alalım ve bunları kesiştirelim. Şunu çözmeyi az önce öğrenmiştik. Bu eksi 5, x eksi 3, 5, x, 8 ve eksi 2. Bunu cebe attım. Geldim bu tarafa. Eksi 3, x eksi 7, 3, 4, x, 10. İki tane çözüm aralığım var. Bir tanesi 4 ile 10 arasında ve düzeltiyorum 4 ile 10 arasında. Diğeri de eksi 2 ile 8 arasında. Bunların kesişimini istiyorsanız küçük olan tarafın büyüğü ile büyük olan tarafın küçüğünü alacaksınız arkadaşlar. Ya da çok basit kesiştireceksiniz yani. Sorun yok. Şimdi ne yapacağım ben bunu 4 ile 8 arasında olduğuna göre? Yapmam gereken şey tam sayıların toplamı kaçtır? 4, 5, 6, 7, 8. Toplamları kaçtır? 8, 4 daha 12. 7, 5 daha 12, 24. 6 da bende vardı. 30 oldu bunların toplamı arkadaşlar. Geçtim bir sonraki soruya. Mutlak değerde x eksi 1 3'ten büyükse bu ifade ve bu ifade alabileceğin değerler toplamı kaçtır? Şimdi x kare artı 4x artı 4. Sen x artı 2'nin parantez karesisin. Ve karekökü var. Ve bu ise 16 eksi 8x artı x kare ya da aslında x kare eksi 8x artı 16. Yani bu da x eksi 4'ün parantez karesidir. Kare kökü götürür. Kare kökü götürür ama tanım gereği bu çift kuvvetten dolayı mutlak değer x artı 2 ve mutlak değer x eksi 4. Mutlak değer x eksi 1 3'ten büyükse x eksi 1 ya 3'ten büyüktür, x eksi 1 ya da eksi 3'ten küçüktür. X'ler ki ya 4'ten büyüktür ya da eksi 2'den küçüktür. İkisi için de yapalım şimdi. X 4'ten büyükse sen pozitifsin, sen de pozitifsin. O zaman sen dışarı aynen çıktın. Sen de dışarı aynen çıktın. X artı 2 eksi x artı 4 toplamı 6. Tamam. Hadi eksi 2'den küçük olan değerler için konuşalım. Sen eksisin. Sen de eksisin. Sen dışarı eksi çıkarsın. Sen de eksi çıkarsın.
Eksi x eksi 2 artı x eksi 4. O zaman cevap eksi 6 olacaktır. Bunun için de 6. Bunun için eksi 6. Alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. 0 olacaktır arkadaşlar. Geldik soruya. Gerçel sayı doğrusunda işaretli birbirinden farklı x, y, z gerçel sayıları veriliyor. X artı y toplamı x sayısının, y artı z toplamı y sayısının orijinal olan uzaklığına eşitmiş. X artı y sayısı x sayısının orijinal uzaklığına eşitmiş. X artı y sayısı x sayısının orijinal olan uzaklığına eşitmiş. Orijinal olan uzaklığı derken x eksi 0. Şöyle. Ama onu ben mutlak değer eksi olarak aldım. Tamam, güzel. Y artı z toplamı da y sayısının orijinal olan uzaklığına eşitmiş. Mutlak y'ye eşitmiş yani. Bu ifade işlemin sonucu hangisidir? Arkadaşlar x sıfırdan büyükse birinci durum. X sıfırdan büyükse. X sıfırdan büyükse bu dışarı aynen çıkacaktır. X artı y eşittir x'ten y eşittir sıfırdır. Eğer y'ye sıfır verirsem, y'ye sıfır verdim ya arkadaşlar, z eşittir mutlak y olacaktır. Z eşittir mutlak y. Peki burada y'yi sıfır alırsam, bir dakika pardon özür dilerim. Y'yi sıfır aldığım zaman z de eşittir sıfır olacaktır ya. Y eşittir z eşittir sıfır. Olmaz ki. X ve z birbirinden farklıydı. Şu anda x'in sıfırdan büyük olan durumu bu soruda sekti. Geldik x'in sıfırdan küçük olan durumuna. Eğer x sıfırdan küçükse x artı y eksi x eşittir. Çünkü x sıfırdan küçükse dışarı eksi olarak çıkar. Demek ki y kime eşitmiş? Eksi 2x eşitmiş. Bunu cebe attım mı? Attım. Arkadaşlar y yani eksi 2x artı z. O da eşittir. Şimdi mutlak y. Mutlak y ne demekti? Mutlak eksi 2x. X nasıl bir şeydi? Eksi. İçerisi nasıl bir şey? Artı. İçerisi artı bir şeyse dışarı aynen çıkar. Yani eksi 2x. Eksi 2x artı z eşittir eksi 2x'ten z kimmiş? 0. Şimdi z'nin 0 olduğunu bulduk. Artık yavaş yavaş sorunun çözümüne geçebiliriz. Bakın arkadaşlar sorunun çözümüne geçiyorum. Diyorum ki x gördüğüm yere x yazdım. Eksi y gördüğüm yere eksi 2x yazdım. Bu mutlak değer içerisinde eksi z gördüğüm yere 0 yazdım ve x'i aynen yazdım. X artı 2x burası ne oldu? 3x oldu. Çıkıyor mu bunlar? Şöyle yaparsam daha iyi olur. 3x oldu. Eksi x oldu. Hatta bu 3 mutlak x'ten bir mutlak x çıktı. Cevap 2 mutlak x. Gördünüz mü? Mutlak x nasıl bir şeydi? Negatif. Cevap eksi 2x. Bakalım şıklara. Eksi 2x. Yok hocam. Çok üzgünüz. Ama eksi 2x aynı zamanda neye eşit arkadaşlar? Y'ye eşitti. Bunu unutmayacağız. Eksi 2x aynı zamanda kime eşitti? Y eşitti. Ve mutlak değerle alakalı son soruma geliyorum. Bakalım ne diyor? Mutlak A 3'e eşitmiş. O zaman A sayısı 3 de olabilir, eksi 3 de olabilir. Mutlak B 6'ymış. O zaman B sayısı 6 da olabilir, eksi 6 olabilir. C sayısı 7 de olabilir, eksi 7 de olabilir. Tamam. Ama en büyüğü B'ymiş. İnsanın B'yi 6 alası geliyor.
Sonra A'ymış. 3 de alabilirim, eksi 3 de alabilirim. Diyelim ki 3 aldım. Şu anda bunu artı almış oldum. Bunu da artı almış oldum. O zaman C'yi ne almam lazım? Eksi almam lazım. 6 3'ten büyüktür. 3 de eksi 7'den büyüktür. Sıralamam doğru. İşaretleri de doğru. O zaman A'yı 6, A'yı 3, B'yi 6, C'yi eksi 7 alacağım. 6, 3 daha 9, 7 çıktı. Cevap 2 olacaktır. Mutlak değerle alakalı soru çözümü videomuzu tamamlamış olduk. Sıradaki videomuz üslü ifadeyle gümbür gümbür geleceğiz. Köklü ifadeyle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.